Medikal estetik nedir?
Ee,
Özellikle çeşitleri ve faydalarını da merak etmekteyiz tabii ki.
e, gündelik yaşantının akışını bozmadan çok kısa e, teneffüsler içerisinde insanın ihtiyaçları doğrultusunda minimal bir takım uygulamalarla kişinin iyilik halini arttırmaya yönelik olan tüm uygulamaları medikal estetik uygulamaları diyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu e, en hafif haliyle bir botoks enjeksiyonundan başlanıp da e, bir zayıflama tedavisi, e, bir leke tedavisine kadar e, varabilecek. E, daha doğrusu da kişinin kendini iyi hissetmesini ve iyi görünmesini sağlayacak uygulamaların bütünü için ver, kullandığımız bir isim.
Genel bir isim aslında, değil mi? Peki hocam, e, çeşitleri ve faydaları konusunda neler söylersiniz?
E, bunu şöyle söylemek lazım.
Faydası var zaten de gerçi bunu hepimiz biliyoruz. Birçok ünlü sanatçı da kullanıyor. Yani artık herkes kullanıyor gerçi, böyle bir durum da var.
E, sürecin aslında şöyle bir tarafı var. E, özellikle insanların e, kendini iyi hissetmek adına, iyi görünmek adına mutlaka e, harcadığı bir zaman, harca, ayırdığı bir maliyet e, ve bu uygulamalar sonrasında gelişmelerin insanları mutlu etmesi süreçleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ha, çeşitleri daha kaba bir ifadeyle cerrahi dışı sayılabilecek bütün e, güzellik ve estetikle yapılan işlemleri içine alan bir kavram bu.
Hı hı.
E, bu anlamda da hani kişinin ihtiyaçları ne tür çeşitlilikler gösteriyorsa bu işlemler de buna göre evriliyor. En hafif haliyle anti-aging uygulamalarından zayıflama uygulamalarına, bölgesel incelme uygulamalarına, kılcal damar tedavilerinden e, genel hatlarıyla leke tedavilerine, e, cildin iyilik halinin artmasına bağlı olarak hani bir açıdan düşündüğünüz zaman bu işin psikolojik de bir komponenti var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kişiler e, herhangi bir işte gösterdiği performansı e, kendini iyi hissettikleri, iyi gördükleri, dışarıyla daha doğru ve kendini yansıtan iletişim kurdukları zaman daha başarıyla meydana getirebiliyorlar. E, bu nedenle de aslında kişiye, kişinin iyilik haline hizmet eden bütün uygulamalar medikal estetik kavramının altında değerlendirilmesi gereken uygulamalardır.
Kesinlikle çok doğru.